Merhaba çocuklar ve merhaba sevgili anneler, babalar ve sevgili meslektaşlarım. Nasılsınız? Evet, ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle geri dönüşüm etkinlikleri yapacağız. Eminim herkes geri dönüşüm etkinliklerinin ne olduğunu biliyordur. Kullanmadığımız eşyaları, paketinden çıkan kutuların hepsini çöpe atmıyoruz değil mi çocuklar? Bazılarıyla etkinlik yapıyoruz, bazılarını da geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Ben bugün size saat kutumdan bir vazo yapacağım. Bu vazoya neden mi ihtiyacım var? Çünkü çok sevgili bir öğrencim bana çiçekler yaptı ve hediye etti. Bu çiçeklerin bir vazoya ihtiyacı var. O yüzden vazomu yapmak için malzemelerimi topladım. Neler mi kullanıyorum? Plastik şişe kapakları kullanacağım. Bunlardan bir çiçek oluşturacağım. Ortasına da bir pompon. Belki süslerim diye küçük pomponlarım da burada. Ve belki kullanırım diye stickerlarım burada. Bakalım neler olacak. Ve vazomu kaplamak için de dil çubukları kullanacağım. Bunları neyle mi yapıştıracağım? Silikon tabancası. Ama silikon tabancasını siz tek başınıza kullanamazsınız çocuklar. Mutlaka bir yetişkin yardımıyla kullanmalısınız. Çünkü ucu çok sıcak. O zaman hadi gelin bakalım. Başlayalım benim vazomu yapmaya. Geri dönüşüm malzemelerinden yaptığım vazoyu gördünüz çocuklar. Şimdi Yıldızlar sınıfının yaptığı etkinliklere bakalım.
Ben plastik bir kutuyu ojeyle boyadım. Yanlarına sim serptim. Kenarlarına çiçekle süsledim. Ablama kalemlik yaptım. Siz de böyle şeyler deneyebilirsiniz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Geri dönüşüm olduğu için ben de bir mandal sepeti yaptım.
Oyuncak yaptım.
Merhaba arkadaşlar, bu benim dönüşümden yaptığım çöpçüm.
Merhaba arkadaşlar. Bir cam kavanozdan kumbara yaptım. Bay bay.
Merhaba, bu benim dünyam. Plastikleri yere atmayalım, dönüşüm kutusuna atalım.
Evet çocuklar, çok keyifli bir etkinliğin daha sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka etkinlikler isterseniz eğer bana yorum olarak yazmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.